Tüp bebek tedavisi çocuğu olmayan, bizim infertil olarak adlandırdığımız çiftlerde uygulanan bir tedavi yöntemidir. Bu tedavi yöntemi kimi çiftlerde en baştan, kimi çiftlerde ise belli tedavi aşamaları geçildikten sonra uygulanan bir tedavi yöntemidir. Tüp bebek tedavisinin temeli annede yumurtaların uyarılması ve toplanması, babadan da spermin alınması ve bunların vücut dışında laboratuvar ortamında özel yöntemlerle döllenmesi ve belli bir süre laboratuvar ortamında geçiren bu embriyoların, yaklaşık üç ila beş gün geçiren bu embriyoların daha sonra annenin rahimine nakledilmesi esasını taşır. Tüp bebek tedavisi genellikle halk arasında bilindiği gibi en son tedavi yöntemi olarak düşünülmemelidir. Çünkü tüp bebek tedavisi örneğin testislerinde sperm olan ama meniye hiç sperm çıkmayan bir çiftte, yani azoospermi adını verdiğimiz durumlarda uygulanması gereken tek ve belki de hastaya şans verebilecek yegane yöntem olarak değerlendirilebilir. O yüzden tüp bebek tedavisi zor bir tedavi yöntemi olarak düşünülmemelidir. Hele ki günümüz koşullarında artık tüp bebek tedavisi sadece on beş gün süren ve ayaktan yapılan bir tedavi yöntemi haline almış ve son derece kolay bir tedavi haline gelmiştir.